Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz ve yeni video. Sizden tek istediğim la, like atmanız. E, e, gönlünüzden yani ne koparsa tek like atmanız. İsterseniz abone olun, ne koparsa yani. Şimdi savaş topu değil, her zaman gibi. Burası benim şeyim dolu. Her zaman gibi. Bir bizimki dolu. Bakalım hangi ödül avında çok şeyim var. Şeyim aynen kanka şey.
I fight for my ancestors.
Bu oyunu ne aldım ben de galiba. Rose var, Dynamite. El Primo, El Primo.
El Primo!
El Primo değil de El Primo. Çift hesaplaşmada El Primo yapabilirim. Ben El Primo da çift hesaplaşmada hep yeniyorum. Arkada bir şey yapıyor. Evet, top var.
Showtime.
Şu an ortaya biz geçtik. Bakın arkadaşım yanında.
Showtime.
Diamond sanki Blue Diamond dedi sanki. Showtime. Öldürdüm. Oh, hadi birinci birinci. Hadi. Gel lan. Ne üzülüyorsun, ne üzülüyorsun? Gel ya. Kazandık. Arkadaşım Edgar öldürdü. Ben de şey öldürdüm. Şey, yani şeyi tekrar oynayacağım ben. Sesim geliyor mu? Bu turu üç kere oynayacağım. Hızlı sürmesini istiyorum ama. Oha, arkadaşım gene aynı geldi. Bekle, ismi ismi değil.
Gel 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 bili bili. Gel bili bili bili. Gel bili bili koçum benim koç. Gel koçu koçu koçu. Oha, Edgar oraya gidiyor, ben oraya gidiyorum. Leon var. Abi sıçtık, Leon var. Özür dilerim, küfür ettim. Yine küfür ettim. Ha, sesim geliyor. Evet, akımı yaptım, bu benim arkadaş. Akımı. Aha. Abi internet çekmiyor. Blue Diamond Target'ın kadını. Katının hakkı. Abi. Videonun süresi doluyor. Kaybetmeyeceğim ki ben. Blue Diamond. Gel gel. Teke tek gel gel. Teke tek teke tek. Aa! Üçüncü olduk. Bir kupa ne ya? On kez tekrar oyna ne? Çıkış. İki defa birinci olmam lazım. Bulunmuyor oyuncular. Of, oyuncu bulunmuyor. Çıkış çıkış. Neyse arkadaşlar, daha bir dakika var. Şimdi size bir şey konuşacağım. Bir şey konuşacağım derken bir şeyler bakalım. Stu'ya bakalım mesela. Stu almak istiyorum. Onun için şuradaki kupa yanına Bo'yu istiyorum ya. Vazgeçtim. Bo Stu nerede? <laughs> Savaş. sekiz bit. Aa, Stu yok aha. Stu bunu istiyorum. Stu bir de sekiz bit istiyorum. sekiz bit çok hızlı şey yapıyor. Deneyeceğim şimdi. sekiz bit deneyeceğim. Göstereceğim sekiz bit ne kadar hızlı yapıyor. Baksana bu ne? Çok hızlı vuruyor. Neyse şimdi videonun kapatma şeyi geldi. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve bay bay.